Türk televizyonunun en unutulmaz yüzlerinden Pınar Altuğ, yıllardır dillerden düşmeyen aşk hikayesinin perde arkasını ilk kez bu kadar açık anlattı. 19 yıl süren ve her daim cesaretiyle konuşulan birlikteliğini gözler önüne seren ünlü oyuncu, hayranlarını hem geçmişe götürdü hem de kalpleri ısıttı.
Altuğ'un kendisinden 9 yaş küçük Yağmur Atacan ile olan aşkı yıllar önce çok tartışılmış, hatta uzun sürmez denilmişti. Ancak aradan geçen yıllar bütün eleştirilere meydan okuyan bir gerçeği ortaya koydu. Onlar hala dimdik ayakta, hala birbirine aşık.
Ünlü oyuncu, hayatımın en büyük cesareti onunla olmaktı diyerek Yağmur Atacan'la tanışma anını da anlattı. 2006'da rol aldığı İlk Aşkım dizisinin setinde yaşanan o ilk karşılaşmayı şöyle dile getirdi. Yağmur kural tanımaz bir adamdır. İlişkimiz bir gün giyinme odama habersizce girmesiyle başladı. O an hayatıma farklı bir heyecan girdi.
İşte o heyecan kısa sürede büyük bir aşka dönüştü. 2008'de nikah masasına oturan çift, bugün 17 yıllık evlilikleri ve 19 yıllık beraberlikleriyle Türk magazininde örnek gösterilen bir aşkı yaşıyor. Kızları Su ise bu büyük aşkın en değerli meyvesi.
Ama Pınar Altuğ'un açıklamaları yalnızca romantik anılarla sınırlı kalmadı. Ünlü oyuncu, 2000 yılında yaptığı ilk evliliği için keşke daha erken bitirseydim ya da hiç evlenmeseydim diyerek çarpıcı bir itirafta da bulundu. Açık sözlülüğüyle bilinen Altuğ, sen yaptığın şeyden eminsen kimseye hesap vermek zorunda değilsin diyerek hayatı boyunca kendi çizgisinden şaşmadığını bir kez daha vurguladı.
Sosyal medyada paylaştıkları aile kareleriyle beğeni yağmuruna tutulan çift, son olarak Altuğ'un Bir ömür boyu notuyla yayımladığı romantik öpüşme fotoğrafıyla gündeme geldi. Instagram'da 1,5 milyondan fazla takipçisi bulunan oyuncunun paylaşımı kısa sürede binlerce yorum aldı. Popüler kültürün en ikonik çiftlerinden biri haline gelen Pınar Altuğ, Yağmur Atacan ikilisi, aşklarıyla yalnızca magazin tarihine değil, izleyicilerin gönlüne de altın harflerle yazılmış durumda.
Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan'ın aşk hikayesi yalnızca iki ünlünün özel hayatı değil, aynı zamanda Türkiye'nin popüler kültür serüveninin bir yansıması. 19 yıl önce başlayan bu ilişki aslında televizyonun hala en güçlü medya olduğu bir dönemde doğdu. Bugün hala Google Trends listelerine girebilmeleri Türkiye'nin toplumsal belleğinin nasıl çalıştığını da gösteriyor.
Yeni nesil starlar sosyal medyada hızla parlayıp kaybolurken, 90'lı ve 2000'li yılların ünlüleri hala gündemde kalmayı başarıyor. Çünkü onlar milyonları aynı anda ekrana kilitleyen bir dönemin simgeleri.
Pınar Altuğ'un Çocuklar Duymasın dizisindeki Meltem karakteri sadece bir rol değil, bir kuşağın evinin salonuna misafir olmuş bir yüzdü. Bu yüzden bugün hala attığı bir adım, söylediği bir cümle, ülke gündeminde yankı bulabiliyor.
Bir diğer önemli nokta ise eleştirilere direnmeleri. Yaş farkından dolayı uzun sürmez denilen bu evlilik, toplumun ön yargılarına rağmen dimdik ayakta kalmayı başardı. Belki de tam da bu nedenle magazin tarihindeki diğer ilişkilerden daha fazla dikkat çekiyor. Çünkü bir başarı hikayesi aynı zamanda bir meydan okuma. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.